şimdi <laughs> dinleyicimiz hani iyi olmak, ahlaklı olmak bu dinin emri değil mi? Demek istedi. Evet dinin emri. İslamiyet bunun için geldi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Fakat İslamiyet e, öğrenilmezse Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam hayatı doğru kitaplardan okunmazsa Zaten şiirlerle menkıbelerde de aynı şekilde anlatıldığı Ahir zamanda hatta ehl sünnet alimleri onların katı tarih ifadesini kullanmışlar. Ne demek? Yol kesen. Eşkıya yani. Evet eski, eskiden eşkıya işte dağa çıkmış elinde silahı var. Yolcuların önünü kesiyor, soyuyor falan. <laughs> maddeden aynı şekilde parasını pulunu alıyor. Ama e şimdi sarıklı eşkıyalar var. Etiketli e, ilahiyatçı eşkıyalar var. Bunlar insan imanını alıyor. Bunlar daha tehlikeli. Hani böyle şeyler olduğu zaman hep naklediyoruz. Ee, şey Saidi e, Şirazi Hazretleri o Bostan Gülistan kitabında anlatırken e, işte benim dikkatimi çeken bazı şeyler vardı. Onları unutmamışım. Bunu da unutmadım. Şeylerden birisi. Anam hırsızlık yapıyor ama geceleri yapıyormuş. Tamam mı? Gündüz yapmıyormuş. Orada öyle anlatılıyor. İşte gündüz acıkmış mecburen aynı şekilde inmiş kasabaya. Yetmiş bir bakkala. Dikkat etmiş kendisi hırsız olduğu için adamın aynı şekilde o gramları, kiloları falan filan şeyli hileli, hileli bir kilo diye koyduğu 800 gram veya 700 gram 100 gram diye koyduğu 50 gram Bakmış bakmış dışarı çıkmış demiş ya Rabbi vallahi ben gece yapıyorum. Bunlar demiş güpe gündüz adamın gözünün içine baka baka hırsızlık yapıyor. Hakikaten böyle. Zamanımızda dün bir tanesi video göndermiş sarıklı. İşte Kur'an'da şey yok söyleyiver. Kandiller yok. Ve ahmak adam ahmak da yetmiyor da hani Necip Fazıl kısa kürek alçak diyor ki alçaklık diyor bir seviye çukur bunlar diyor diyor ya çukur hakikaten bunlar. Kur'an-ı Kerim'de öğle namazının kaç şirket olduğu da yok. Ne yapıyorsun sen şimdi namaz kılmıyor musun? İkindi namazının kaç şirket olduğu da yok. Na namazların nasıl kılınacağı, kılınacağı nelerin okunacağı, namazı nelerin bozacağı da yok. Ne yapıyorsun sen şimdi? Namaz kılmıyor hocam. E namaz kılmıyordur doğru tabii. tabii ki. Namaz kılmıyordur. İşte yani sakallı sakallı diye hemen namaz mı kılacak? Değil mi ya? Tabii. Evet. Yani camiye gittim diye Müslüman mı olacağım Müslüman. diyormuş adam. <laughs> hemen Müslüman mı olur? <laughs> hemen Müslüman mı olur? Allah Allah. E şimdi e, o e, şeye girerken şiirler hemen eğer doğru bir rehber yani ehl-i sünnet alemi veya mübarek bir zat. Bak kendini mübarek diye tanıtan demiyoruz. Gerçekten mübarek. Bu da ancak e, Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yayınladığı bu kitapları okumak suretiyle öğrenilebilir. Tamim-i Aleyhisselatü Veli, Ahlak kitabı, faid Kıyamet, Ahiret, namaz kitabı, herkese lazım olan iman. Bu kitaplar okunursa hakiki rehberle sahtelerin ayırt edebilirsin. Yoksa mümkün değil. Yoksa mümkün değil. Adam aynı şekilde senin gözünün içine baka baka e, imandaşalar. şalar işte her gün hemen hemen e, hiç duymadığımız şeyler uydurup uydurup söylüyorlar. Ve işin enteresan tarafı 3-5, e, e, özür dilerim ama alır bir ifadeyle söyleyeceğim, kaba ifadeyle söyleyeceğim. 3-5 salak toplan ya, o mübarek efendim, siz kerametin şahit olun, <laughs> zaten o da hazır duruyor nefsi, o da hocalık taslamaya başlıyor. Kadını da erkeği de böyle, kadını da erkeği de böyle. E bir bakıyorsun aynı şekilde böyle acayip garayip şeyler söylüyorlar. Ve bunu din adına söylüyorlar. Ya Allah'tan korkun ya. Toprağın altına da mı inanmıyorsunuz? İmam-ı Gazali Hazretleri'nin e, Kıyamet Ahiret kitabında var. E, nefsine aynı şekilde e, altı madde halinde e, nasihatı var. Orada e, bir ifade geçiyor bir yerde. Ey nefsim diyor. Allah'ım diyor bunları yapamayacaksın. Var diyor ölümü ikar diyor ya bak önünde diyor aman baban deden ninen tanıdıklar bilmem neler falan hepsi gitmiş. Hani biz yayına girmeden oturduk da şey yaptık ya. Ya bu e, bu katta yani TGRT, TGRT FM, TGRT belgesel, TGRT U ve TGRT haberin TG, e, bulunduğu katta. Hatırlarsın bu alım satım işlerine benzer bir Ahmet abimiz vardı. Ya. Yok şimdi. Hayal oldu. Hayal oldu gitti. Vefat etti gitti. Dolayısıyla yarın bir gün aynı şekilde Gençti de. Gençti de. Ha. Ha, efendim da değildi. Değil. Yaşta değildi. <laughs> e, İsmail Yacı abi gitti. Değil mi? E, o da gitti. Mustafa Kıbrıslı vardı. Program yapıyordu. Şerif Kayacan vardı. Program yapıyordu. Ama hiçbirisi kalmadı. Hepsi gitti değil mi? Hiç, hiç kimseye vati değildir. E, hatta konuşurken e, dedim de kendi köyüme gidiyor falan. Köyüm bana yabancı Tanımıyorum. Tanıdığım simaların hepsi ölmüş. Kendi mahallimde olan hepsi ölmüş. E şimdi o e, bizim zamanımızda e, köyde her ev e, lakap vardı. O lakapla tanır ki. Kimdensiniz siz? E, mesela işte e, kabakçıgillerden. Ha biliyorsun sen kabakçıgillerden kim ne var. E şimdi soyadlarıyla söylüyorum da tanımıyorsun. E, yeni simalar <laughs> e, onları hiç görmemişim şey yapmamışım falan şey bilmiyorsun. Ama köy aynı yerinde duruyor. Şimdi hani düşünüyorum babaannemler dönemi onlar bu köy bizim dedi. Annemler onlar bizim dedi ama kalmadı mezarlıklar. Gittiler. Kimseye baki değil. İstanbul'da öyleydi. E bir zamanlar işte Batı Roma İmparatorluğu. E o da gitti. Ondan önce gitti. Kimse Bizans. kalmadı yani. Değil mi? Evet. Kimse kalmadı. Dünya yerinde duruyor. Ama o da durmayacak. Allah böyle buyuruyor ki onu da aynı şekilde belli bir ömürde yarattım ben. Onu da yok edeceğim. Ben baki kalacak iki yer yarattım. Cennet ve cehennem. Sonsuz olarak bu ikisi kalacak. Öbür yedi kat gökleri de, yedi kat gökleri de, yıldızları da, gezegenleri de zaten birinci kat semada onlar buyuruyor. Bunların hepsini yok edeceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. E yaratan o, yok edecek de o. E, i̇nsanlarda nöbet nöbet geliyor. İşte bir mütev kalıyor ve gidiyor. Din büyükleri de evliya-i kiramdan ısrarla, ısrarla eee evet, e, Buyurun bak yolcusun, yolcusun dikkat et, yolcusun dikkat et e, ve dikkat ederken de yemede, içmede, içme de giyinme de şunda bunda falan dikkatli davranıyorsun. Ucuz olsun kaliteli olsun diyorsun. Ayakkabıda da öyle, elbisede de, yiyecek içecek de, de öyle davranıyorsun. Peki arkadaş ebedi saadetin olan dini konuda bu hassasiyetin nerede? Yok, yok. E işte bizim mahallede bir hoca kılıklı birisi var. Hoca diyorlar falan. O böyle dedi. Ya bu kılıklıların veya televizyona çıkanların hemen hemen çoğu bidatiyeli. Çoğu bidatiyeli. E peki bunu ben nasıl ayıracağım? E sana nasıl ayıracağım aynı şekilde söyleniyor. Bir defa da aynı şekilde kulak ver. Bu kitapları okursan. Ama o kitapları okuma diyor. Tabi onlar oku der mi? Onların eşkıya olduğu açığa çıkacak. Onun için der bu kitabı oku diye. Bu kitabı kötülüyor. Bu kitabı kötüleyene dikkat et. Mutlaka bir de değildir. Mutlaka bir de değildir. Efendim işte camide görevli. Tamam yani şey devlete sırtını dayamış bir imamet almış. O da orada hakem kesiyor. Ya Allah Teala sana böyle nimet ihsan etmiş. Hiç olmasa doğruyu öğren de cemaatinden yani son nefeste imanı kurtarmak için uğraş. Ya insan üzülüyor. Ya tamam kitap veriyorsun, söylüyorsun. Kendi akrabalarımla, yakınlarımla bile. Dinlemiyor. Ha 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 diyor, geçiyor falan. E sonra ecel geliyor. Ölüm pençesine giriyor. E bunun arkasından ne yapabiliriz? İyi de arkadaşım bu ölürken imanı kurtardı mı, kurtarmadı mı? Bu çok önemli. Şahın Hakimet Bahattin'i Bahri Hazretleri buyurarak ki, yani mümk mümkün olduğu kadar diyor ahirete imanlı gitmeye çalışın. Yani bütün her şeyinizi oraya seferber edin. Yani günahınızın çok olmasına bakmayın. Çünkü Musa Bey ya dikkatli okuyunca öbür tarafa imanlı geçtiysen, öbür tarafa imanlı geçtiysen, hani Enver abinin tabiriyle o günahların bedelini ödettirler. Kabirde döverler, mahşerde döverler, gerekirse cehenneme kurlar orada döverler. Ama neticede yine cennete gidersin. Ama imanı kurtaramadıysan yok öyle bir şey ya. Artık yani üç sene, beş sene, yüz sene, bin sene de değil. Sonsuz olarak dayak yemeye devam ediyorsun. Kabirde öyle, mahşerde öyle ve cehennemde öyle. Allah-u Teala hepimizi muhafaza buyursun. Bu kitapları okursan hiç olmaz hatırına gelir. Mesela e, Allah-u Teala rahmet eylesin. Enver abine fedakarlık ettiler. Evliya olan çıkardılar. Ondan sonra e, peygamberler tarihi ansiklopedisi çıkardılar. İslam alimleri ansiklopedisi çıkardılar. Ve Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh Şevahidün ve peygamber Efendimiz'in hayatını anlatan kitap. Eshab-ı kiram bilhassa hulefay raşidini anlatan menakıb çağrı yari Göz'ün kitabını yayınladılar. Ya bir, biraz bir ayı çekildi oku o zaman kendine gelirsin. Kendine gelirsin ya diyorsun bu zatlar bu kadar yüksek olduğu halde korkmuş. Ya Allah tale tanıyanın korkusu çok olur tabi. İnanırsan sen biz de inanıyorsun ona. Aa inanmıyorsun arkadaşım ya. İnansan inandığının bir alameti söz konusu olur namaz ileride kılarız demek ki inanmıyor Emre abi bütün bunları hazırlamış maddi manevi bütün zorluklara katlanmış sonra ondan sonra gelen bir tane e, densiz mesela bunlar işte uydurma evliya hayatları falan filan diyor e sen ona inanıyorsun ya. onu dinliyorsun bize de gönderiyorsun bir de siz bakın niye yayıyorsun ki yani o Değil çok iler yanı yanı yok yani Değil mi? De böyle Değil şeyleri bir de herkes birbirine gönderiyor adama reyting yaptırıyorlar Demek ki hiçbir şey anlamamış. Yani. yani imanın pamuk ipliğiyle bağlı. Rüzgar ne taraftan eserse sen o tarafa gidiyorsun. Aynen öyle. Rüzgar ne tarafa gidiyorsa sen bir sene geliyor öyle meler. Daha bakmadan silip silip atıyorsun sana. Ayrıca benim vaktim yok. E, e ne dedi bir bakayım falan. Ne dedi bakayım. Öllünün körü oldu. Sonra ne oldu? Kafan karıştı, kalbin karıştı. E ondan sonra imanını kaybettim. O anda ecelin gelse imansız gideceksin. Ne oldu? Baktığında ne oldu? Ha bir değil. Temas edeyim. Osman sorayım. Son nefeste de bulursunuz. Bulursun, bulursun. Ee, samimi olan ayrı bir konu. Mesela dinleyicilerimizin içerisinde gerçekten samimi olanlar var. Şey kapatmışlar yani. Mesela kitap alıp okuyanlar var. Artık o kitap okumaya başlayınca e, o daha da aynı şekilde güçleniyor. Ruhu kuvvetleniyor, kalbi kuvvetleniyor. Dolayısıyla e, onlara ayıracak zamanı yok. E, şimdi işte e, yok Facebook'tu, yok Instagram'dı, yok ne, neydi. Acaba ne diyor falan. Ölünün körü diyor. Kafanı, kalbini dolduruyorsun. Ve ondan sonra, e, ondan sonra da ukalalık ediyorsun ve Allah Teala'nın sevdiklerine bile dil uzatma noktasına geliyorsun ya yani imanını kaybediyorsun. Onun için de İmam Gazali rahmetullahi teala aleyh hep kötü arkadaş kötü arkadaş çok üzerinde durmuş. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh çok duruyor. Hatta kitaplarında açıklamışlar ben kötü arkadaşı İmam Gazali Hazretleri'nin kitaplarında okuyorsun zaten insan zannederin değilmiş. İnsan değilmiş. Ya okuduğun kitap, okuduğun takip ettiğin gazete veyahut da dergi yahut da dinlediğin radyo, dinlediğin, izlediğin televizyon. Bunlar hepsi aynı şekilde kötü arkadaşmış. Sen yanlış şey diyorsan, e bir bakayım canım ne olacak? Ha bir bakıyorsun, e cehenneme de aynı şekilde gidersin, bir bakayım dersin, tepidakla korusun, bir daha çıkamazsın. Ya. Hani, İnsanın başına ne gelirse merakından gelir derler ya. He. Hakikaten öyle. allah Teala sonumuzu hayırlı etsin, Hidayet nasip etsin. Sevdiklerini yolundan ayrılmasın. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz hocam. Efendim birinci bölümde ilk dinleyicimizin iyi olmak dinin emri değil mi? Bir suali vardı falan. Onun, oradan uzadık geldi. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten bunun için gönderildi. Ha, bunun için de el talimlerin kitaplarını okumak gerekir. Bu kitaplar okunmadığı müddetçe iyi insan bulmakta zordur. Efendim ikinci olarak dedi e, ee, ben dedi torunlarım evlatlarım falan dedi işte bir vekalet almıştım dedi fıtralarını dedi veriyordum dedi bu vekaleti yenilemek gerekir mi Efendim, ee, zaman zaman sormak gerekir mesela ee, bu sene de aynı şekilde diye sormak gerekir veyahut da karşı taraf seni vekaletten az ettim çünkü kendim veriyorum veya zengin olduysa artık ben zenginim demesi lazım gibi. Eğer fakir, Eğer fakir e, fakire bekliyorum. bir şey verir fakirden bir şey geliyor ona yani. veriyorsa falan öyle demesi lazım onun bildirmesi gerekir. E, peki e, fıtıra şimdi verilebilir mi? Hanefi mezhebinde caizdir vermek vermek caizdir ama ama Zan ı Şerif beklemek en güzelim çünkü eftal olan o. Hani Hanefi fiy kitapları yazmışlar yani önce de verilebiliyorsa da Evet. Hatta ama Ramazan-ı Şerif'e mahsus bir ibadet. Tabi yani. Ramazan-ı Şerif'e mahsus bir ibadet. Hatta zekat da mesela günü gelmeden önce diyelim ki Ramazan-ı Şerif'in beşinde zengindi. Orada bakacak hesabına ama e, diyelim ki Recep-i Şerif gelince e, şu anda gelmiş durumda. işte Şaban ayında böyle fakir muhtaç birisi oldu falan. Tahmini olarak benmiş vereceğim şu kadar zekat herhalde olabilir dedi. Götürdü ona bin lira para verdi mesela E böyle peşin verilir. Bunlar bir yere yazmalı. Ee, Ramazan-ı Şerif'in beşi gelince hesabını yapmalı. Kırkta birini aynı şekilde hesap, hesap edip çıkartmalı. Ondan sonra ne kadar verecek? diyelim ki yedi bin lira zekat verecek. Ee, sene içerisinde ne kadar vermiş mi? İki bin lira. 2 bin lirasını düşer. Beş bin lirası verir. Olur mu? Evet o da olur. Bir de dinleyicimiz e, duayı tekrar etmek lazım mı? Yalnız tekrar ettiği söz tehlikeli. Ya Rabbi bunu kabul et. Ya Rabbi bunu kabul et. Ya Rabbi bunu kabul et. Bu defa yüz defa denir mi? E, bir dakika. Çok özür dilerim. Haddini bil. Sen kulsun ya. Emir verir gibi Cenab-ı Hakk'a. O öyle olmaz o. Ya Rabbi e, sen e, kendini ne kadar alçaltırsan kul olduğunu bilir, acizliğini hatırlar ve ona göre yalvarırsan senin ve ağzından yalan, gıybet, dedikodu çıkmıyorsa ve haram şeyde yemiyorsan, içmiyorsan ve bu şartlarla aynı şekilde sadaka verip ondan sonra tövbe istiğfar etme ondan sonra yalvarıyorsan senin ağzından çıkan duanın kabul olma ihtimali artar. Yoksa talep et et ya Rabbi bunlar ver ver bana ver ver bana kabul ediver bana. İstersen bin kere söyle. Yüz kere söylesin. Yüz kere söylesin. E ona dönüp bakılmaz ki. Sen şartlarına oyman lazım. Yani zaman zaman mesela biz ne ediyoruz. Ha duada ısrarcı olmalı mı? Ha bir şey talep ediyorsun, bir şey talep ediyorsun. Yani onu tekrar tekrar aynı şekilde dua ederken yani ayrı vakitlerde, ayrı vakitlerde, Üst üste üst üste, ha, üst, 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 üst öyle değil. Manası Şeye benziyor. Neye benzettim biliyor musun? <laughs> Biz mesela diyelim ki namaza gittik. Dur, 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 yani, dur, telefon çaldı. Telefon çaldı. edepsizliktir o. E, bu da edep sınırlarını geçiyor. Edep sınırlarını geçiyor. Hatta böyle e, bu şekilde böyle Ya Rabbi kabul et, Ya Rabbi kabul et demek yaparak buna harekete geçirir. Yani günaha döner. Onu da unutmamalı. Efendim ee, ama dua tekrar edilir mi? Edilir. Değişik zamanlarda aynı şekilde edilir. Mesela Ya Rabbi evlatlarımız salih salih aile. Hani çocuklar yanlış oldu. Ya Rabbi bunlara hidayet nasip eyle. Senin dinine hadim eyle. hani senin dinine hadim eyle. Beş vakit namazda aynı şekilde arkasında dua ederken edersin bunu. Efendim e, dinleyicimiz e, işte yüze küfür etmeyin. Kitaplarda öyle sadece yüz değil baş yani başa vurmayın, başa hakaret etmeyin, sövmeyin e, ifadesi mesela mızrak değil mahallede geçiyor. Ama onun dışında diğer orkanlar işte melekler, hakim falan onu uydurma şeyler. E, şimdi mesela o söylediği isim öldü bildiğim kadarıyla. E, bir seferinde Hz. Muaviye radıyallahu anh hazretlerine dil uzatıyordu. ve sonra işte öldükten sonra bazıları bir sonra gündeme getirmişti. Efendim işte tövbe etti falan. E, etmiştir. Gülsüz hani deriz bilemiyorum. imanı kurtardım mı kurtarmadı mı öbür tarafa gitti. Ama öyle Orada şeylerin tövbesi de o şekilde olmaz. Açıkça lazım olur. olur. Açıkça olur. Yani. öyle açıkça yani, olacak. Biz televizyondan duyduysak mesela. Siz biz televizyondan, televizyondan duyduk. Mı? Tövbesini da. de televizyondan Tabii. duymanız lazım. Yani. E bazılar diyor ki televizyonda söyle diye. İnşallah söylemiştir. Hı hı. Bilmiyoruz biz rastlamadık. Yarın mahşer günü bunun hesabı aynı şekilde sorulur. Ve bir de tehlikeli olan ne biliyor musun Mustafa Bey? eshab kiramdan birisine bile. Eshab-ı Kiram'dan birisine bile bir soğukluk olsa, birisine bile bir soğukluk olsa, insan vücudunda bir sürü damar var buyuruyor -i, evliya -i Kiram'dan bir saat. Hatta biz onu naklettik de burada sözlerini. <laughs> Eğer ölürken senin ruhun o Eshab-ı Kiram'dan birisine buz olan damarından çekilirse imansız gidersin buyuruyorlar. Ya. O bu da tehlikeli yani bu iş. Öyle basit değil. Basit değil. Ben halt ettim, yanlış söyledim. Bunu bas bas bağırıp defalarca aynı şekilde tekrar kimlere ise duyurtması gerekirdi bunu. Duyurtması. Televizyonlar da öyle bas bas bağırıyor. Tek kaynak Kur'an diyen, ondan sonra namaza emevi namaz diye geberdiler gittiler bazıları. Şimdi orada gördü. Şimdi orada gördü. Gördü ama işten çoktan geçti. Ve böyleleri, böyleleri daha mahşer olmadan, yani hesap görülmeden bile kabirde de sabah akşam durmadan bunlar azap ediliyor durmadan azap ediliyor. Yani şimdiden başladı azapları. Bir de cehenneme gidecek sonsuz azap. Allah böyle muhafaza buyursun. Efendim bir de... E, kardeşim dedi esnafın değil midir? Kadınlar geliyor selam veriyor falan dedi. Selam Allah'ın alınmaz mı? Bunun hep böyle din adamı kılığındakiler yaydılar. Din adamı kılığındakiler yaydılar. E zaten öbür işte bozulmayan meyyan. Tamam Hazır bekliyor. Ne var canım bir kılıf buluyor falan. Allah'ın selamı. Allah selamı bu. Allah'ın selamı bu. Şimdi kitaplarda tabii diyor ki hani bir kadın selam verdiyse bir erkeğin aynı şekilde hani ruhsat verilmiş yani fitne çıkarmamak için. Ama ama bir erkek 18 kadına selam verebilir. Bir kadın da 18 erkeğe selam verebilir. Kur'an-ı Kerim'de aynı şekilde yani birbirinin mahremi olanlar orada bildirilmiştir. Orada bildirilmiştir. Fıkıh kitaplarında bunlar yazılı ya bugün televizyona çıkan, radyoya çıkan ve hatta gazete yazıyor falan. kendisinin kendisini Facebook, nesi, Twitter varsa falan oralarda yazanları sen hala alırsan, hoca kılıkları kale alırsan böyle kafanda karma karışık olur. Niye canım? Nesi varmış bunun? Niye böyle oluyormuş falan filan. Hele şimdi bir de altyapı olmadığı için tam o kalatipler artık bir şey anlatmak da zor. Çünkü anlayış da gidiyor. Allah da hidayet versin diyecek bir şeyimiz söz konusu değil. Ancak yani Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yazmış olduğu o kitaplar ee, mesela Kıyamet Ahiret kitabını bir defa okudum, bir daha, bir daha bir daha. Mesela zaman bulamadı. İlk 30 sayfasını zaman zaman okumalı. İlk 30 sayfasını. Niye? Çünkü ölüm ve ölüm halleri. İnsan orasını düşünüp şey yapınca kendisini biraz toparlar. Ee, Nefsinin frenine basar. Bir dakika der ya, e, diğerleri neydi falan diye öbür kitaplara başlar. Hele mektubatı. Anlamasa bile okusa okusa sonra zevk almaya başlar o zaman düşünürken hani birisi yayına girdi ya dinleyicimizin birisi. Ya dedi siz dedi, ısrar edip duruyorsunuz kitap kitap diye ben okumaya başlayınca kendimin de bir şey bilmediğini, çevremdeki insanların hepsinin cahil olduğunu gördüm. Doğru. İşte televizyonda konuşanın da cahil olduğunu anlıyorsun. Ha, anlıyorsun o zaman tabii. O zaman aynı şekilde oraya çıkmış etiketli veya sarıklı neyse adam boş teneke gibi boyuna kendi kafasından söyleyip duruyor. O zaman anlarsın. Hani kitap okuyunca o zaman anlarsın. Ya bir tane bir ee, Almanya'da e, orada işte bu kitaplarla karşılaşmış, okumaya başlamış falan. İzin olarak Türkiye'ye gelmişken memleketine gitmiş, cuma namazına gidiyor. E, demek ki ilk o aşk ve şevk an, anı, anları e, namaz bitmiş, tespih çekerken bir ara başını kaldırmış. Kendisinden de dedi Başımı kaldırdım dedi. Baktım dedi. Şeyin dedi, e, imamın dedi başı eşek başına benziyor dedi edim eğdim öyle dedi, bir daha kaldım gene dedi merkep başına benziyor dedi bunu işte e, bazı arkadaşlar Emre abi de hayatta hemen abiye iletilmiş Emre abi onu görünce bana bakma buyurdu <laughs> bana bak, e, şimdi Allah Teala perdeyi kaldırınca hakikaten kimin ne olduğu biliyor hatta evli adam bir zat e, böyle yol kenarındaymış dergahı zaman zaman çıkar hani dergahın duvarına sırtını yaslar otururmuş önde de yol akıyor. E, 10 i̇şte kişi geçiyor, bir kişinin selamına cevap veriyor, diğerlerine cevap vermiyor. Bu bir, üç, beş olunca talebenin bir tanesini dikkat edecek edecekmiş. Efendim demiş yani bir sürü Müslüman geçiyor, yani siz demiş yani demiş, bazen demiş 10 kişide bir, bazen e, yirmi kişide bir, bazen beş kişide bir kişiye selam veriyorsunuz. Mübarek kerametini sarıkla gizlemiş kendi saran çıkarmış o talebesinin başına geçmiş evla şimdi gene ne gidene bak bir bakıyor domuz suret bakıyor yılan sureti bir bakıyor, sureti. bakıyor timsah suretinde bir bakıyor tilki suretinde nadiren insan sureti de geçen var hemen çıkarmış demiş ben dayanamam e, evlat bir sevgi görüyor sabır böyle ya her gün görüyorsa yani onu İsmail Hakkı Ruhsevi Hazretleri de anlatıyor. Yarın mahşer günü de o suretleri aynı şekilde açığa çıkacak onların diye. Kimin yılan, kimin timsah, kimin eşek, kimin öküz, kimin aynı şekilde ayı olduğu orada çıkacak. Ee, peki bu değişir mi? Bu değişmemiş değişmeye bir şey yok. Çünkü Cenab-ı Hak mutlak kudret sahibidir. Sen samiyetle aynı şekilde o kitapları okur ve yalvarırsan, ya Rabbi, boynunu boyunlu bükersen, boynunu bükersen mi? eğer domuz suretindeysen hatta insanı kamil bile olursun. Tamam mı? İnsanı kamil bile evliya bile olursun. Yani evliya bile olursun. Bu kapı herkes açık. E Cenab-ı Hak buyuruyor ki yeter ki boynunu bük. Yani benden iste. Ben veririm buyuruyor. Kim ne istedi de vermedik ki buyuruyor Cenab-ı Hak. Dünyalık isteyene dünyalık verdi. Ya e, o da çok enteresan ya adam dünyalı. En çok da öyle şeylerde e, İbrahim Eretem Hazretleri hatırıma geliyor. Hani birisi bir gelmiş bir gün o sarayda otururken baldır güldür Hızır Rahmi'ymiş. Kimse de mani olamamış. O demiş ya sen kimsin demiş nasıl girdin? Ha demiş Sürtülerim ben de bir yabancıyım demiş bu şehre geldim. Han arıyorum yani otel o zamanı. Ya demiş burası demiş hana benzeyen bir taraf var mı buranın falan demiş. Bir dakika demiş siz nerede demiş. Hükümdarım demiş. Daha önce demiş o koltukta kim otur? Babam demiş. E ondan önce dedem, ondan önce onun babası, ondan önce demiş şu hükümdarım demiş. Ham değildi demek ki gelen gitmiş gelen gidiyor. <laughs> ya müthiş bir şey <laughs> ham değildi, değil ne değil fırası diyor ya. Gelen gitmiş diyor, kimseye kalmamış ki. Ham dediğinde zaten öyle, öyle olur. Otel dediğinde öyle olur öyle, değil mi? Gelen gider, kimse gelen sahiplenmez. Gelen gider, yani. kimse sahiplenmez. Allah'a sonra sorumuzu ayrı edersin inşallah. Hocam son olarak bir soru var. Bir dinleyicimiz diyor ki abdest alırken niyeti dil ile söylemek mi müstehap, söylememek mi müstehap? Efendim, e, İmam Rabbani Kutuz Özelisleri bastıra bastıra mektubat kitabında buyuruyor ki Hanefi, Hanefi mezhebinde, hatta Hanefi mezhebinde dört mezhepte de niyet kalple olur buyuruyor. <laughs> Her ne kadar Hanefi alimlerinden bazıları dil ile söylemeye de izin verilmiş müstehap denmiyor. İzin verilmiş. E, ama dille söyleyince kalbi unutuyor. Esas farz olan o buyuruyor. Kalbiledir. Kalbile, hani vesveseye düşmemesi için hani izin verilmiş. Dille, söyleme. Dille söylemesine. dolayısıyla yani bir kimse içinde niyetim abdest almaya dedi. Dille söylemesi gerekmez. Ama vesvese ediyorsa ya benim niyet olmadı falan filan. o izin verilmiş. Rahatsız ibaret. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.